Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Sevgili su elementi e, değişken burçları. Arkadaşlar bu elementlerin e, nitelikleri önemlidir. Bizlere haritalardır. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz arkadaşlar. Okları kendinize çevirebilecekseniz eğer lütfen kalın. E, kendinize çeviremezseniz e, beni yargılarsınız ya da işte... E, sıkıntılı kalıplar içerisine girer çıkamazsınız arkadaşlar. Bunun olmasını istemeyiz. Tamamen kişisel gelişim, tamamen kendimizle alakalı olan kısımları aktarıyoruz burada. Tamam mı? Ee, kolektife bakımdır. Kendi nefsimizi bir e, kontrol ediyoruz. Yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz ve neler yapmamız gerekiyor? Çünkü biz dönüşürsek her şey dönüşür arkadaşlar. Çok ama çok önemlidir. Dünyanın bir ucunda kelebeğin kanat çırpışı bile bütün evrenin, sistemin akışını etkileyebiliyorsa ki bu bilimsel olarak açıklandı arkadaşlar. O yüzden biz dönüşürsek, frekansımızı yükseltirsek alanımızda bütünsel olarak her şeyin dönüşmeye başladığını görürüz. Bu da zaten kanıtlıdır güzel kardeşlerim. Sadece bizim bunun için emek veriyor olmamız lazım. Tamam mı? Büyük bir kitleye hitap ettiği için kendine uyan kesimleri al. Niyet ediyorum ki Rabbimden Ee, sizler için duymanız gereken, şu an dönüşmesi gereken, daha sağlıklı alana geçmesi gereken doğru cümleleri kullanarak şifaya güzel kardeşlerim. Evet, hemen başlayalım. Bakalım balık burçları. Oo, öfke. Direkt açar açmaz öfke geldi arkadaşlar. Cinsellik, mücadele, aptal yürek, yolculuk. Başarı, öfkede başarı. O ne demek? Arkadaşlar. Hmm, şunları bir tık yukarı alacağım ki diğer şeylere yer açılsın. Hemen. Evet, devam ediyorum. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi balıklar, öfkenize hakim olmanız gerektiği söyleniyor arkadaşlar. Çok net geldi. Tamam mı? Ee, ve aşık olan balık burcu arkadaşlarım var. Ee, tutkuyla dolu olan balık burcu arkadaşlarım var.
Ya da kendine bu tutkudan uzak tutan arkadaşlarım var. Bir mücadeleniz sanki var arkadaşlar. Ee, ya öfkelisiniz balıklar ya. Hem aşıksınız hem öfkelisiniz. Yani bir türlü olduramamışsınız sanki birçoğunuz. Ya da işte şöyle söyleyeyim. Bir grup arkadaşım da hayat mücadelesi veriyor. Belki sağlığıyla alakalı olabilir. Yani kendi durumuna göre al şu anda. Tamam mı? Yapman gereken şeyleri aktaracağım. Kendi durumunu, yaşadığın şeyleri sen biliyorsun. Mesajları ben sana aktaracağım. Dedim ki öfke, başarı üstüne başarı kartı. Resmen balık burcu öfkeyle başarı sağlamış ya da sağlamak istiyor. Arkadaşlar öfke başarı getirmez ki. Ne yapıyorsunuz? Balıklar. Ne demek öfke sonra başarı başarı? Bu zaten yedi ölümcül günahtan biri. Ne demek başarıya başarı? Ne yaptın sen nefsine? Sevgili balık. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Balıklar kendinize gelin bakalım. Neyin öfkesi? Öfke, başarı, başarı. Resmen öfkelenip ortalığı yıkıp ben benim dediğim dedik deyip başarı sağlamak istiyorsunuz ya da sağlamışsınız arkadaşlar. Ama bu çok tehlikeli bir başarı. Ben size söyleyeyim. Bakın üstüne Rumi kartı çekeceğim bunun. Bakalım Rumi size ne diyecek arkadaşlar. Bu öfkeye başarı ne demek, öfkeye başarı? Yani kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin diyor. Bak öfkeyle kendini harcama. Ya bak şöyle bir şey var zaten balıklar arkadaşlar. Çok öfkeleniyorsunuz, kalbiniz kırıldığından öfkeleniyorsunuz. Yahut e, egoizmanız zede gördüğü için öfkeleniyorsunuz. İkisinden biridir zaten bu. Dedi ki öfke, başarı, başarı. Başarmak istiyorsun, başaramadığın için öfkeleniyorsun da olabilir. Tamam mı? Ama Rumi kartı burada net verdi. Kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin dedi balıklar. Yani bir şeyi başaramadı, başarısızlık duygusu yaşadıysan lütfen artık hırpalayıp durma. Öfkeleniyorsun çünkü başarısızlık duygusu geldikçe. Tamam mı? Lütfen başarıyla alakalı bağımlılığını bir kır bakalım. Tamam mı? İlle başaracağım, ille olduracağım, ille yaptıracağım enerjini, bir bağımlılığını bir kır bakalım orada dediler. Bir. İkincisi cinsellik, aşık ve cimri. Şimdi buradan ne anlarsınız? Okuduğunuz gibi arkadaşlar. Herkes kendi durumuna göre alsın. Cinsellik, aşık, cimri. Ne anlıyorsunuz? Şimdi ben senaryolara göre birkaç tane senaryo açıklayacağım. Cinsellik konusunda aşık olmasına rağmen ee, Bu konuyu yaşamayan arkadaşlarım var. Ya da e, cinsellik konusunda tutumlu olan arkadaşlarım var. Ya cinsellikle ilgili bir probleminiz var arkadaşlar. Gerçekten var. Ya aşırısı var ya hiç yoğu yok. Ee, ya da bu konuyla alakalı kafanıza takıntı yaptığınız şeylerin olduğunu söylüyor. Tekrar bir Rumi kartı alalım. Ne yapmanız gerekiyor? Çiçek misali bir dizi inci yelkenim dedi. Kendinizi yabana atıyorsunuz siz sürekli. Bakın cinsellik arkadaşlar sağlıklı yaşandığı müddetçe e, Rabbimin de e, izni ile onun hani izin verdi. Bu sağlıklı alan kısımda, tamam mı? E, sağlıklı olan kısma geçirin kendinizi arkadaşlar. Ben şimdi size hani ne kadar net açıklayabileceğim ama şu durumu siz net gördünüz. Cinsellik, aşık ve cimri. Cimrilik yapıyorsun. Neyden ötürü diyorum? Kendini de e, kendinden de bazı şeyleri çalıyorsun bu durumla ilgili. Ayrıca cinsellik kartı arkadaşlar muazzam bir uyumdur. İkinci yorumu olarak tamam, bir bütünlüktür, birleşmedir. Sevdiğin insana karşı cimrilik yaptığını da gösterir. Bak, cimrilik yaptığını ya da kendine cimrilik yaptığını gösterir. Kendine iyi bakman gerektiğini ya da kendini düşündüğünden biraz bencillik yaptığın için de başkalarına verme konusunda. Bak bu normal cinsellikten bahsetmiyoruz şu anda. Konu değişti, tamam mı? Başkalarına alma verme dengesine bir türlü nedense aşık olduğun insanlara kapatmış gibi gözüküyorsun. Ya da sevdiğin insanlara evet bola döke verip diğer insanları ekarte ediyormuşsun gibi de bir durumum var. Artık nasıl yaşıyorsam bilmiyorum şu anda. Eli bol olan arkadaşlarımız da var ama cinsellik, aşık ve cimri kartı alt alta geldi arkadaşlar. Uzak durmanız gereken davranış şeklidir şu cimrilik. Öfke, cimrilik hepsi çıktı sizde balıklar. Ne yaptınız arkadaşlar? Törpülemeyen arkadaşlarım var ise söylüyorum. Törpülediysen geçebilirsin. Tamam. Yani bir cimrilik söz konusu, sevdiğin kişiyle alakalı ya da dediğim gibi uyumla alakalı, sevdanla alakalı bir cimrilik söz konusu. Vermiyorsun bazı şeyleri ya da almıyorsun bazı şeyleri. Bakın cinsellikten bahsetmiyoruz. Davranış şekillerinden bahsediyoruz. Tamam mı? Çünkü uyumdur, bütünlüktür, birle, e, birliktir arkadaşlar. Neyi vermediğine bak bakalım. Senden ne alınıyor da sen vermiyorsun. Ya da işte neyi içinde, sevdayı mı içinde tutuyorsun? Daha çok öfkeni mi gösteriyorsun? Ya da işte nasıl söyleyeyim? Ee, kendi işine gelen kısımları yapıp kendi işine gelmeyen kısımları başkalarına mı yaptırmaya çalışıyorsun? Gibi gibi düşünün. Şurayı bir yoklayın bakalım arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Çünkü bak öfke, cimrilik, bunlardan uzak durman lazım. Bak bakalım sende var mı? Var demiyorum arkadaşlar. Bakın varsa düzeltmen gerektiğini söylüyorlar. Devam ediyorum. Mücadele sana yıkım getiriyor. Çünkü karşılaştırma yapıyorsun sürekli dedi. Balıklar, Kıyaslama. Sürekli kıyaslama işlemindesiniz. Sürekli kıyaslıyorsunuz. O güzel, o çirkin. O güzel, o çirkin. Ben böyleyim, o böyle. Ben böyleyim, o böyle. Arkadaşlar bu size yıkım getirdi bak. Yıkar geçerler. Yani ilahi sistem, karma sistemi yıkar geçer. Ya kendini çok üstte görüyorsun. Ya davranışların gerçekten sıkıntılı çıktı burada. Bu ara bir cozutmuş gibi gözüküyorsun. Tamam mı? Ee, mücadelende yıkım var. Ya da başaramadığını düşünüyorsun. Ama bak kıyaslıyorsun sürekli. Sürekli kıyaslıyorsun ama ikisi de kendine has ve özeldir güzel kardeşim, sevgili balık. Kendine gel bakalım bir. Kendini de kıyaslıyor olabilirsin. Bir iyi tarafını, bir kötü tarafını. Yıkım var arkadaşlar. Yık bunları artık. Bırak, mücadele etmeyi, savaşmayı bırakın arkadaşlar. Bir bırakın, bir rahat bırakın kendinizi. Bir hayat akışına göre bir yaşayın da her şeyi olduğu gibi bırakın artık ya. Kim ne yapmış, ne etmiş, çirkin miymiş, güzel miymiş, ne yapmışmış, ne etmişmiş, şu davaları bir bırakın artık. Bir sevgiyi aktifleştirir misiniz artık? Başarı anca o zaman gelir. Öfkeyle gelmez arkadaşlar başarı. Hırsla gelmez. Dediğim dedikle gelmez başarı arkadaşlar. Gelse bile sağlıklı başarı değildir. Sizi yıkıma yine götürür o. Lütfen kendinize gelin. Aksi halde bu yıkımlar çatır çutur gelir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu Allah'ın ilahi adalet sistemidir. Karma sistemidir. Ben ne yaptım Allah'ım sana demeyin ondan sonra. Siz kendinize yapıyorsunuz. Kur'an'da net ayet söylüyor. Biz onlara zulmetmiyorduk. Onlara kendilerine zulmediyorlardı diyor. Allah merhamete söz vermiştir. Bak bakalım kim yıkım getiriyor sana. Sen kendin getiriyorsun yıkımı kendine güzel balık. Arkadaşlar yapıyorsan dikkat et bak. Bu söylediklerimi yapıyorsan. Temizleme işlemidir. Yıkılan kule. Allah'ın temizlemesidir. Başına negatif bir şeyler geliyorsa orada seni kendine döndürmek için geliyor arkadaşlar. Lütfen dönüş. Şimdi mutlak kader vardır. Değiştiremeyeceğiniz kader vardır. Orası haktandır ama İsra suresinde der ki ey seç şey e, e, çok pardon arkadaşlar. Hatırlamaya çalışıyorum bir dakika. İsra suresinde der ki biz kulumuzun kaderini kendi çabasına bağlı kıldık der. Bak ne ektiysen onu biçersin diyor yani. Ki der zaten arkadaşlar Yüce Mevla. İyiliği kat kat katlarım diyor Yüce Allah ya. Ama kötülüğü ya da sıkıntılı davranışı, bu yedi ölümcül günahı törpülemezsen kendinde kibriyanı arttırırsın, öfkeni arttırırsan frekansını düşürürsün. Bunlar yedi ölümcül günah frekans düşürür arkadaşlar. Bunların törpülenmesi lazım. İnsan olabilmeye geldik. Bunu hatırlamanız lazım. İlla hayatımızda bir sürü şey oluyor balıklar. Her şeyle uğraşılıyor. Yakındığınız şeyleri birçok insan da yaşıyor. Sizinle aynı yaşamasa da herkes kendi kaldırabileceği bünyesine göre şeyler yaşıyor. Çünkü burası dünya alemi. Değil mi?
Şu kıyaslama işlemlerini bitir yapıyorsan. Tamam mı? Aptal yürek, yeniden başla. Felaket kartı, olasılıklar. Bak kendine. Felaketi, ya muazzam olumsuz bir düşünceye sahipsin ya. Beni bulmaz, beni etmez, bana hep böyle mi olur? Bir kere bu cümleleri kullanmaktan vazgeçeceksin. Olasılıklar nedir? Üstten çıkıp bakmaktır. Kartal bilgeliği simgeler arkadaşlar. En yüksekten çıkıp bakarsanız zaten olayı, olayları, yaşadığınız bu sıkıntıları, tamam mı, neden olduğunu görebileceksiniz. Buna nasıl çıkarsınız? Hak yoluyla çıkarsınız. Hakikati görmeyi dileyerek çıkarsınız. Ben hakkımı savunuyorum olaylarından bahsetmiyorum. Yargıdan bahsetmiyorum. İnsanlarla olaylarınızdan bahsetmiyorum. Dileklerinizden, dualarınızdan, kullandığınız cümlelerden, kurduğunuz düşüncelerden, kurgularınızdan, zanlarınızdan, korkularınızdan, yargılarınızdan bahsediyorum. Biz burada karşı tarafın ne yaptığıyla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Karşı tarafın ne yaptığıyla ilgili bir şey bilmek istiyorsan başka kanallara gideceksin güzel kardeşim. Tamam mı? Ama burada ben hakikatten bahsediyorum. Kendine döneceksin, kendine. Bak bakalım kendine. Yerle bir olmuşsun ya da olursun. Bu hepimiz için geçerli. Ben burada size aktarıyorum ama kendim bundan aklanıyorum diye bir şey yok arkadaşlar. Herkeste bir nefis var ve o nefis nereden azdıysa sınavı oradandır. Onun eğitilmesi gerekir. Biraz üstten çık bak bakalım, şu kıyaslamaları, yargılamaları, negatif düşünceleri bir bırak bakalım insanlara karşı. Yeni başlangıcını felaket olur. Ben yeni başlangıçlar yaparım ama benim şansım yok bilmem ne falan. Bir kere olumsuz cümle kullanmayı bırak. Sözlerin evrende asılı kalıyor, dönüp dolaşıp sana geliyor. Kendi ağzınla istemediğin şeyleri kendine sen yaşatıyorsun zaten. Bunları bir araştırın rica ediyorum ve artık şu cümlelerinizi kurarken lütfen olumlu cümle kalıpları kurun. Örnek veriyorum, yapamıyorum cümlesini çıkart hayatından. Bundan uzak duruyorum diyebilirsin. Ya da e, evet inanıyorum, yapabilirim. Yapabilirim ya, İnanıyorum, yapabilirim. Yapabilirim. Bak cümle bu. Ya da işte uzun cümle kurayım. Mesela biz okullarda çocuklara şu şekilde eğitim veriyoruz arkadaşlar. Çöpleri çöp kutusuna atınız diyoruz. Çöpleri yere atmayın cümlesi yoktur. O sağlıklı olan değildir. Sağlıklı olan cümlesi evrene de giden cümle sistemde, tamam mı? Sonuçta bu Matrix'in bir işleyişi var. Nedir? Çöpleri çöp kutusuna atınız. Olumlu cümle kalıbı. Hemen o an kafandan, ağzından sinirle çıkarttığından hemen dönüştürmen lazım onu. İptal ediyorum de ya da tövbe estağfurullah de, olumlusunu kur o cümlenin.
Tamam mı? Ya bir şey istemiyorum diyorsun mesela. Ya benden uzak dursun de mesela. Bak olumlu cümle kalıbı. Tamam mı? Ya da insanlar bana hep ediyor ama ben e, hep iyilik yaptım. Bak yargı kalıbı, olumsuz cümle. Bu yaşadıklarımın farkına varmak istiyorum. İyi niyetimin farkındayım, iyi niyetliyim. Allah'ım anlamamı sağla diyebilirsin mesela. Bak olumlu cümle kalıbı. İnsanlar senin e, sınavın evet ama onları yargılamak senin haddine değil. Bundan bahseder. Tamam mı? Ya da kendi olayını abartıyorsan, kendi yaşadığın durumu abartıyorsan, sağlığınla alakalı problemin varsa, bunlarla mücadele ediyorsan, bir türlü başaramayınca öfkeleniyorsan, tetikli haldeysen bir artık akışına bırak, felaketi çağırıp durma. Felaket enerjisindeysen kendini daha da hasta edersin. Bu frekans düşük frekans balıklar, çık bakalım oradan arkadaşlar, frekansınızı yerle bir etmişsiniz çoğunuz sanki. Ha, e, frekansı normal olan, daha huzurlu olan balık burcu arkadaşlarımsa kafanıza dikkat edin arkadaşlar. Felaket frekansından uzak durun, tamam mı? Çünkü arada bir gelip gidiyor. Tamam. Daha sonra yolculuk üçüncü gözünüze olsun. Savaşmak kartı. Rica ediyorum sizlerden. Hakikat yolculuğuna çıkın artık. Üçüncü gözünüzü açın. Özünüzle bağlantı kurun. Savaşacaksan bunun için savaş. Kendinle mücadele, kendine emek ver. Çünkü sen açılan gözüne karşı da savaş açabiliyormuşsun. Ha sonra diyorsun ki evet ben her şeyi biliyorum ama işte. Tamam mı? Şuraya bir kart seçeceğim arkadaşlar. Yolculuk, üçüncü göz, savaşmak kartı. He, kendiniz bulacakmışsınız. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir diyor. İçinizdeymiş cevap arkadaşlar. Neyle savaştığınız? Azizle Azize çıktı. Bak eril ve dişil dengesi. Bak cinsellik kartının neden geldiği belli oldu şu anda. Yin yang'tır, dengedir arkadaşlar. Siz savaşıyorsunuz balıklar. Erkek kadın davası, savaş. Anladın mı? Ya da işte e, kedi köpek. Hep bir ayrımcılık, hep bir kıyaslamadasınız. Ya da çirkin güzel. Öyle böyle. İşte hastalık sağlık. Yani hep böyle bir ikilemdesiniz ama hayır, size çok netlendi. İkisi birdir. Şu ayrımcılığı bir bırakın artık. Tamam mı balıklar? Bak şey oluyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi bayağı sıkıntıya sokuyorsunuz. Şunu birleyin artık ya. Herkes Allah'tan geldi. Hepsi Allah'tan geldi. Neyi ayrıştırıyorsun? Ayrıştıracak tek yetkili Yüce Mevlam'dır. Nefsinize haddini bildirin güzel kardeşlerim. O ne demek ya? Neyin kıyaslaması? Neyi ayrımcılık yapıyorsun? Neyi kendini yukarı alıyorsun? Niye kendini aşağıya alıyorsun? İkisi de sıkıntılı. Kendini yukarı alırsan insanları aşağılarsın ya da işte karşındakileri. Kendini aşağıya alırsan insanları yüceltirsin. Balıklar.
Kendinize gelin arkadaşlar. Tamam güzel kardeşlerim. Bak aile kartı. İnsanlarda aile çıktı. Aile kartı, hazine adası, kupa onlusu, cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine diyor. Kıymet bilmeyi dileyin arkadaşlar. Aile kartı, hazine adası, senin için ailen bir lütuf dedi. Senin için ailen bir lütuf. Ailesiyle küs olan arkadaşlarım da varsa ya da aile gibi gördüğün, aile kurmak istediğin, aşık olduğun, sevdiğin artık her neyse ya da aşka bakış açın, aileye bakış açının önce bir şifalanması gerekiyor. Neymiş? Cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine, hamd enerjisine geçin. Artık şu mutluluk frekansına kendinizi yükseltmeniz lazım. Bir rahat bırakın. Her neyle uğraşıyorsanız artık bir yakasını rahat bırakın. Kendinizi bir rahat bırakın. Yalnız kendinizi rahat bırakın deyince de öfkelenip böyle ortalığı tarumar edin ya da negatifleri çoğaltından bahsetmiyorum arkadaşlar ben. Şu artık rahat bırakın. Rahat bırak, bir Allah'ına bir güven de. Kafanı mahvetmişsin. Ondan sonra bütün nefsine sıkıntı yaşatmışsınız gibi gözüküyor burada balıklar. Ben şu an kime anlatıyorum bilmiyorum ama çünkü herkesle uyumlanmayacaktır kıymetli balık burçları. Sana uyumlanmıyorsa eğer diğer partları dinleyebilirsin ya da deste seçlerimize bakabilirsiniz arkadaşlar. Ya da benden birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Tamam mı yoldaşlarım? Artık yeter, şu olumlu cümleleri bir kurun kendiniz için. Bunu sürekli bir kez kurmakla olmaz, yüz kez kurmakla olmaz. Sen bunu kendinde, olumsuzları kendine ne kadar çoğalttıysan, onun kırılması için bıkmadan, usanmadan olumlu kısımları, cümleleri kurmaya devam etmelisin. Ancak öyle öğrenilmiş davranışa geçer, ancak o zaman frekansın dönüşüyor. Gökten zembille inmiyor arkadaşlar bunlar. Çok nadirdir onlar. Allah yetişti deriz mesela. Allah hep yetişir. Ama sen de kendine bir yetiş de sana da akıl fikir vermiş değil mi? Güzel kardeşlerim, kendine zulmeden arkadaşlarım, arkadaşlar lütfen ya. Tamam balık burçları. Yapıyorsan eğer, bak sana uyum sağlamıyorsa dediğim gibi başka e, şeylerimizi dinleyebilirsin, partlarımızı dinleyebilirsin güzel kardeşlerim. Çok güzel çıktı çünkü. Bak Rumi kartı diyor ki cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Arkadaşlar ben sizin için buradayım. Aktarıyorum o bilgiyi. Şu olumsuz düşüncelerinizi bir bırakın. Olumsuz cümle kalıplarınızı, inanç kayıplarınızı bir bırakın. Bir tazelenmeniz lazım güzel kardeşlerim, tamam mı? Bu şifalandırma kartınızı arkadaşlar durdurup yazın ve birkaç kez tekrar edelim lütfen, tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Hayat felsefemi buldum. Yaşamın kuvveti tarafsızdır. Bu kuvvetin getireceği yararı ya da zararı öz irade ile nasıl kullandığıma bağlıdır. Seçim benim. Ben niyetimin farkındayım. Her türlü manipüle olgudan arındım. Bundan böyle evrenin itici gücü olan ilahi gücü kavradım.
Kendime ve kollektife, bütünün hayrına olan şekilde seçimler ile yaşıyor ve muamele ediyorum. Çok güzel çıktı. Anlatmaya çalıştığım şey tam olarak buydu. Durdurun, tekrar okuyun, yazın ve birkaç kez tekrar edin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ölümlü dünyadayız. Etmeyin, gözünü seveyim ya. Lütfen rica ediyorum. Şu yaşamı artık bir keyifli yaşayın. Ayırıp durmayı bırakın. Ayrımcılık şeytanın işi. Yapmayın bunları. Yukarı çıkarıp indirmeyin. Aşağı indirip yukarı çıkartmayın. Bir dengeniz olsun, gözünüzü seveyim ya. Tamam mı güzel kardeşlerim? Her zaman olmuyordur ama geldi mi tam geliyorlardır. Lütfen o sırada kriz anı, kriz anı yönetimimiz var. Bunu sağlıklı bir şekilde yapabilmeye niyet edin. Ne olursunuz bunu dileyin. Tamam mı güzel kardeşlerim? Evet, aşkın kırk kuralından bir sayfa açtım. on ikinci kural geldi. Aşk bir seferdir. Bu sefere çıkan her yolcu istese de istemese de tepeden tırnağa değişir. Bu yollara dalıp da değişmeyen yoktur. Değişim yani dönüşümden bahseder. Tamam. Aşk hakikattir. Önce kendine aşk olur, çocuğuna aşk, işte e, karşı taraftaki kişiye aşk. Tamam mı? Aşk seni hakikate götürmesi gerekiyor. Hakikate gidemezsen, yani Allah'ı bulamazsan o aşkla sen bağımlı olmuş demeksindir. Tamam mı? Bizim burada maksadımız hakkı görebilmek, haklı ilerleyebilmek. Çünkü eğitim oraya gelir arkadaşlar. Lütfen. Evet, bu yollardan geçiliyor. Lütfen öze dönelim. Tamam mı güzel kardeşlerim? Sevgili balıklar. E, aşktan illallah gelen balıklarda, yani küseceğiniz şey aşk değil arkadaşlar. Bir yerde aşk yoksa eğitim de yoktur zaten. Tamam mı? Aşkın asıl geldiği yere gözünü bir çevir bakalım. Bak gözüme de ilk batan Elif çıktı. İlk harf. Lütfen arkadaşlar. Tamam güzel balıklar. Arkadaşlar şu duayı eder misiniz lütfen benimle birlikte? Rica ediyorum. Allah'ım kendi nefsime zulmetmekten, kendi nefsime tapmaktan sana sığınıyorum Rabbim. Ya veli, tek dostum sensin. Ya vekil, bir tek seni vekil kılıyorum. Beni afiyetle, güzelce eğit Allah'ım. Amin diyorum ve şifa olsun diliyorum hepimize arkadaşlar. Ben de söyledim kendi adıma, her seferinde tekrar ediyorum. Çünkü nefsimize karşı uyanık olmak zorundayız sürekli kıymetli yoldaşlarım, tamam mı? Evet, benden birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız, biliyorsunuz çok geniş bir kitleye açılım olduğu için özel gibi olmuyor. Yani Size ait, tam olarak size ait çıkmıyor. Size ait olmasını istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz kıymetli balıklar. Aşağıya sizler için Instagram adresimi bırakıyorum. Ee, bana oradan ulaşabilirsiniz. kırk dakika bir seansımız oluyor. Dop dolu geçiyor arkadaşlar. Ee, düşünürseniz danışmanlık almayı dediğim gibi bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Şifa olsun kıymetli balıklar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.